Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir konu işleyeceğiz. Çok kısa. Konumuz Türkiye'ye gelmenin nakit yaparak, para kazanarak Türkiye'ye dönmenin kısa yolu. Yani henüz bir birikiminiz yoksa, ne yapacağınızı bilmiyorsanız, işte çalışıyor, maaşınız varsa Almanya'da ve ev almadıysanız Almanya'da, ev sahibi değilseniz ne şekilde para kazanıp Türkiye'ye dönüş yapabilirsiniz, bunu işleyeceğiz. Eğer öyle bir istek ve öyle bir arzu varsa tabii dönmek, kesin dönüş gibi bir düşünce varsa kişilerde. İlk etapta maaşınız var ise hemen bir daire, ev, emlak almanız gerekiyor. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Kirada oturmanın çünkü bir mantığı yok. Şöyle düşünün, 3 çocuklu bir aileden yola çıkalım. 800-1000 euro arası bir kira gideri oluyor Almanya'da. Eli ayağı düzgün bir 4 odalı ev düşünürsek Almanya'da 800 euro 1000 euro arası bir kira gideriniz zaten oluyor. Kaltmiete dediğimiz. Warmmiete'den zaten bahsetmiyorum. Kaltmiete. Şimdi bu parayı zaten her ay ödüyorsunuz. Hiç ev almadığınızı düşünürseniz ömrünüzün sonuna kadar bu parayı her ay ödeyeceksiniz ve bu para size hiçbir zaman geri dönmeyecek. Her ay bu parayı. Tabii imkan yoktur, işte maaşınız değişkendir ya da işte maaşınız yoktur, farklı gelirleriniz vardır yoktur bilemem veya işte Arbeitslosenhilfe, Arbeitslosengeld 2, Jobcenter, buralardan geçiniyorsanız o zaman tabii durum farklı olabilir ama maaşınız varsa ve eviniz yoksa hemen bir ev almanızı tavsiye ediyorum. Neden? Dediğim gibi zaten kirayı ömrünüzün sonuna kadar ödeyeceksiniz her ay. 800 euro, 1000 euro her ay zaten ödüyorsunuz. Bunu yapacağına ev alın. Maksimum yine 800-1000 euro taksit ödeyin. Hatta gerek yok, 600-700 euro bile taksit ödeyebilirsiniz. Yani her ay ödeyeceğiniz kiradan daha az miktarlarda taksit de ödeyebilirsiniz. Vadesi hiç önemli değil. 30 yıl vade yapın, 40 yıl vade yapın, Laufzeit. Evi alın.
Biliyorsunuz artık Vollfinanzierung da var. Baufinanzierung, yani hiç ön ödemeden bile, ön ödeme olmadan bile Finanzierung yapabiliyorsunuz. Evinizi alın ve eğer kendiniz oturduğunuz takdirde o evde, ki öyle tavsiye ediyorum, hemen taşının ve kendiniz oturun. Kiraya vermediğiniz takdirde 10 yılı beklemeden satabilirsiniz. Çünkü geçmiş videolarımda da anlattım. 10 yıl sonra normalde vergi ödemeden evinizi satabiliyorsunuz. Ama kendiniz oturursanız, yani Selbstnutzung dediğimiz olayda 10 yılı beklemeniz gerekmiyor. Ha, tabii ki kiraya verdiğiniz takdirde yine 10 yılı beklemeniz gerekmiyor ama vergi ödüyorsunuz çok ciddi bir miktarda, yani %40'lara varan gelir vergisi gibi bir vergi ödemeniz kalıyor. Yani evi alıp satmakta bir kar edemiyorsunuz. Ama kendiniz oturursanız 10 yılı beklemeden ve vergi ödemeden evi satabiliyorsunuz. Yani 3. Kalenderjahr'da satabiliyorsunuz. Yani bugün alıp yarın tabii ki satamıyorsunuz. Eğer yaparsanız yine vergi ödersiniz. Ama 10 yıl değil de 2021'de aldığınızı düşünün. 2023'te en erken satabiliyorsunuz. Şimdi ev aldığınızı düşünün 2021 yılında. 2023'ün Ocak ayında satabiliyorsunuz. Hatta bu yılın sonunda alsanız dahi 12. ayda 2023'ün Ocak ayında satabiliyorsunuz. Yani bu çok güzel bir şey ve vergi ödemiyorsunuz eğer kendiniz oturuyorsanız. Onun için 300, 400, 500 bin euroya bir ev alın. 250 bin euroya, 200 bin euroya bulursanız tabii ki çok güzel. Ve %50 kar marjıyla satın. Tabii Schnäppchen dediğimiz, kelepir dediğimiz bir ev olması gerekiyor ki üzerine kar koyabilirsiniz. Kar koyabilirsiniz. Ve bu evi sattıktan sonra bütün giderlerinizi buradan düşüp evin kalan borcunu vesaire, geri kalan kar kısmı size tamamen vergisiz olarak cebinize girecek. Ve bununla bu belki 50 bin euro olacak, belki 100 bin, belki de 150 bin, belki de daha fazla. Bu sizin birazcık satış kıvraklığınıza bağlı, bir de aldığınız emlağa bağlı. Bu parayla kesin dönüş yapma şansınız var arkadaşlar. Bir taban oluşturma şansınız var. Bunu kısaca sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.